Sizin dersiniz yok muydu?
Hidayet Hoca'nın dersiydi hocam. O bize izin verdi. İzin vermeseydi de kaçardık zaten.
Biz sizi uğurlamadan öksüz gibi gönderir miyiz hocam?
Hoca camide, hoca camide. Çocuklar ne olur artık gidin, daha fazla zorlaştırmayın hadi.
Sen gitmeden biz bir yere kıpırdamayacağız abla.
Öğretmenim gitmeyin. Bizi bırakmayın ne olur.
Ama öğretmenlik böyle bir şey Biricik. Şimdi ben gideceğim, orada yepyeni bir hayatım başlayacak. Sizler gibi pırıl pırıl yeni öğrencilerim olacak.
Biz pırıl pırıl değildik ki öğretmenim. Bizi siz adam ettiniz.
Sizler harika çocuklarsınız. Olmayanı ben size ilave edemem ki. Sizin yapınızda var o. Çocuklar ne olur birbirinize sahip olun. Okulunuza sahip olun. Söz mü?
Söz.
Gözümü arkada bırakmayın.
Söz.
Bakın Kerem'i burada gözcü olarak bırakıyorum. En ufak bir yanlışınızı bana bildirir ona göre.
Bizden öyle bir şey beklemeyin öğretmenim. Kerem dahil hiçbirimiz ispiyonculuk yapamaz.
Evet öğretmenim. Didem dışında kimse bizim sınıfta yamuk yapmaz.
Çocuklar lütfen arkadaşınıza da sahip çıkın. O böyle bir adaptasyon sorunu yaşıyor. Bir süre bu böyle olacak. Lütfen ona da sahip çıkın.
Ama öğretmenim.
Aması maması yok. Tamam yaptı bir hata. Ama hiçbirinizin hatası yok mu? Lütfen ona sahip çıkın o kadar. Beni çağırıyorlar. Hoşça kalın. Hep böyle temiz kalın. Ve burada kalın. Tamam ne olur dönün. Hadi.
Kalbim söyle ne oldu bize, nasıl ihanet ettik sözümüze. Ah kalbim sevme, iyi gelmez bize. Biraz çeksek bile çıkarız biz düze. Onu bir daha görmeyi inan istemezsin. Sana da acı verir bu son halleri. Bilirim sen de benim kadar kolay silemezsin. Ama şimdi başka renkte bakıyor gözlerim. Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla. Sus Duyulmasın, içinden ağla. Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla. Sus sesin duyulmasın, içinden ağla. İçinden ağla.
Lacivert. Lacivert. Fener. Fener. Ya aman abla ya. Bugün okula gitmesem olmaz mı? Hadi köpek, geç kalacaksın. Tamam abla. Tamam geldim.